Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Videomuzu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu e, Elçin Sargı'dan hepine kareler geldi. Elçin bu güzel makyajı herkesi hayretler içinde bıraktı. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.